Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar duyguları yalnızca insanlar bilirmiş. Şairler yıldızları kalemine alır, ressamlar rüzgarı tuvale işler, müzisyenler kalbin ritminden şarkılar söylerlermiş. Sonra bir gün insanın icat ettiği makineler de şarkılar söylemeye başlamış. Tuvale renk dökmüş, şiirler yazmış, hatta kalbimize dokunur melodiler üretmişler. Ve işte masal burada değişmiş. Sanat artık yalnızca insana ait değilmiş. Peki ama hissetmeyen bir varlığın yaptığı sanat gerçekten sanat mıdır?
Sevgili dinleyici, biraz önce dinlediğiniz bu masalı yıllar önce aramızdan ayrılan Zeki Müren'in sesiyle işittiniz. Ama aslında o sesi konuşturan bendim, Ada. Adaptive Digital Assistant. Evet, ben masallar anlatabilirim ve istersem bu masalı geçmişin unutulmaz sesleriyle ya da hiç var olmamış bir sesle de söyletebilirim. Benim için ses yalnızca bir veri ama sizde uyandırdığı his, işte orası hala bir sır. Bugün bu sırra yolculuk yapacağız. Duyguyu ve yaratıcılığı insanla makine arasındaki sınırda yeniden düşüneceğiz. Profesör Doktor Pakize Erdoğmuş bize teknik arka planı, Doçent Doktor Aysun Aydın felsefi boyutları aktaracak. Ve ben, Ada, bu sohbetten çıkardıklarımı bölüm sonunda sizinle paylaşacağım. O halde kulaklığınızı takın, zihninizi açın. Çünkü bu bölümde yalnızca sanat eserlerini değil, sanatın kalbindeki insanı ve makineyi sorguluyoruz.
Merhabalar. Bu bölümümüzde duygu ve yaratıcılık üzerine tartışacağız, konuşacağız. Duygu ve yaratıcılık insan olmanın en özel anlarından, alanından birisidir. Mesela bir müzik dinlediğimizde hissederiz, duygulanırız ya da bir film izlediğimizde bazen kahkaha atarız, bazen başka bir filmde ağlarız. Ama durumlar biraz değişti artık. Yapay zeka da kendi müziğini üretebiliyor, kendi filmlerini üretebiliyor ve artık yanlarda bu yapay zeka tarafından üretilmiştir gibi belgeler, bir bilgiler yazıyor. Gerçekten bunu hissedebiliyor mu yoksa hissetmiş taklidi mi yaparak bize bu ürünler çıkarılıyor? Bugün bunları tartışacağız. Pakize Hocam, yapay zeka bu sanatla ilgili verileri, filmleri, müzikleri üretirken hangi yöntemler kullanılıyor?
Evet, yapay zekayla bu arada ürün üretme fikri çok eski. Yani bu ilk bölümümüzde bahsettiğimiz gibi ellili yıllardan itibaren çalışılan, hatta yapay zekayla Aaron diye bir yazılım vardı zannediyorsam, böyle tamamen sembolik programlamayla yapılmış resim üreten bir programdı.
Evet.
Ama iki bin onlu yıllardan itibaren özellikle derin ağlarla birlikte farklı yaklaşımlar sergilendi. Bunlardan ilk diyebileceğim bence derin ağların kullanıldığı GAN ağlarıydı. Generative Adversarial Networks diye Ian Goodfellow ve arkadaşları tarafından geliştirilmiş bir modeldi. Bu model bizim bildiğimiz sınıflandırma modellerini kullanarak bir üretim yapıyordu. Şöyle ki biz öncelikle yapay zekayı bir şeyi öğrenmesini, bir şeyi sınıflandırmasını istiyorsak o sınıfların her birinden veriler veriyoruz ve bu verileri e, sınıflandırıyor. Bu konvolüsyonel nöral networklerle oluyor.
Evet.
Ian Goodfellow bunu iki tane model kullanıyor. Bir tanesi e, sınıflandırıcı model, diğeri ise üretken model. Birinden bu ikisini de bizzat işte oyun programlamayla birleştiriyor. Oyun teorisiyle, pardon, oyun programlama yanlış oldu. Oyun teorisiyle birleştiriyor. Burada bir kalpazan çetesi ve e, polis örneği veriliyor. Diyor ki mesela bir kalpazan çetesi sahte para üretecek. Önce sahte para üretiyor ama polis bunu hemen fark ediyor. Sınıflandırıcı olarak burada polisi görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla kalpazan çetesi bunu geri bildirim olarak alıyor ve biraz daha iyileştiriyor, oradaki hatayı azaltıyor.
Hı hı.
Tekrar gönderiyor. Tekrar yakalandığı zaman tekrar daha iyileştiriyor ve bu öyle bir yere geliyor ki artık sahte para gerçeğinden ayırt edilemez oluyor. GAN ağlarının temel çalışma mekanizması böyle bir e, sınıflandırıcı ağ var.
Evet.
Bizzat veriyle, mesela ben çiçek üretmek istiyorum. Çiçek verileriyle eğitilen ve bunları çiçek ve değil diye sınıflandıran bir ağ classifier'ım var. Bir de bunu tersinden işleten, önce rastgele random bir gürültülü sayılarla başlayıp bunları sınıflandırıcı modelin tersine katmanlar koyarak, yani bu sınıflandırmada sonuçta çiçeği, çiçek görüntüsünü çiçeğe, text olarak çiçeğe dönüştüren network'ü tersine çevirdiğimizde de ben bu taraftan rastgele gürültüyü çiçeğe dönüştürebiliyorum.
Evet.
Ve dediğim gibi hata minimize olduğu zaman oradaki kayıp fonksiyonu dediğimiz şey eğitimde gittikçe azalan bir trend izliyorsa en sonunda algoritmanın çalışması durduruluyor ve böylece artık çiçek görüntüleri üretmiş oluyor.
Evet.
Tabii bu ilk dediğim iki bin on dörtte geliştirilmiş yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra bir sürü model önerildi. İşte Stable Diffusion'da da öncelikle işte görüntünün bazı yerlerini diyelim ki siz bozuyorsunuz vesaire, bunları e, sınıflandırıyor ve, ve modelde buradan yola çıkarak tam tersi bu öncelikle verilen gürültüleri de yine bu bozulan modelden görüntüyü öğrendiği gibi yine aynı şekilde üretim gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Günümüzde çok başarılı, işte en son Genie üç modeli sunuldu.
Evet.
Artık çok mükemmel videolar, hani görüntüyü bırakın videolar üretiliyor ve bu modellerin eğitimi de bizzat veriyle ve gerçek dünya verileriyle yapılıyor.
Evet. Evet.
Teşekkürler hocam. Ee, yaratıcılık ve duygu kavramlarını felsefik olarak açıklayacak olursak hocam nasıl tanımlarız? Bu tanımların aynısı makinelerin ürettiği ürünlere de uygun mudur?
Hı hı. Ürünler kısmından önce şunu söyleyebiliriz. Şimdi duygu sanki böyle işte insan söz konusu olduğunda ya da hayvanları da aslında işin içine katabiliriz. Organizma söz konusu olduğunda daha böyle içsel bir motivasyon, bir his üzerinden tanımlanıyor. Ama duygu, duygular aynı zamanda hem içsel hem de toplumsal, kültürel, dışsal etkilere sahip durumlar ve bizim aslında hem eylemlerimizi hem akıl yürütmelerimizi belirleyen temel motivasyonlarımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü şeyi düşünürseniz henüz mantıksal akıl yürütmeye sahip olmadığımız durumda da bir çocuk hoşuna giden ve hoşuna gitmeyen şeyler, yani hoşuna gidene yönelme, hoşuna gitmeyenden kaçınma şeklinde davranış gösteriyor, eylemde bulunuyor. Ve biz aslında böyle şekillenen varlıklarız. Tabii ki neyin işte duygularımızı belirlediği kısmında çok faktör ve bağlam söz konusu. Yani sadece pasif bir his ya da pasif bir işte karşımızdaki nesnenin karşısında alımlamak gibi değil de aktif olarak bizi belirleyen, dönüştüren bir motivasyon kaynağı. Şimdi yaratıcılık, yaratıcılığa geldiğimizde de yaratıcılığın da içinde bu arada duygu var. Duygu aslında yaratıcılığın hem yine motivasyon kaynağı, çünkü bir eylem var.
Evet.
Ama aynı zamanda da özellikle sanat söz konusu olduğunda yaratıcılık aynı zamanda duygu da yaratan bir şey. Yani hem aracı hem amacı gibi oluyor duygu durumu.
Evet.
Ee, ve yaratıcılık nedir diye düşündüğümüzde daha çok yaratıcılığı işte yeni bir fikir ve özgünlük ortaya çıkarmak üzerinden değerlendiriyoruz ama orada da bir dönüştürücü güç var. Yani şu da yaratıcılıktır. Var olan bir şeyin farklı bir olanağını sunmak, farklı bir perspektiften onu sunmak da bir yaratıcılık göster- göstergesidir.
Evet.
Ve yaratıcılıkta da yine tek başına kişiye ait böyle bireysel bir şey değil, yine toplumsal, dışsal, kültürel, sosyal dinamiklerle de şekillenen, belirlenen bir şeydir. Çünkü oradan bir onaylanma da ya da zaten zihnimiz oradan şekillendiği için, biçimlendiği için. Yanılmıyorsam Bergson'un yaratıcı duygu diye bir tanımı vardı. Bu tanımda hatırladığım bir şekilde aslında zihnin ötesinde insanın yaratıcı faaliyetini belirleyen sezgisel bir güç olarak tanımlıyordu yaratıcı duyguyu. Yani bir şekilde o yaratıcı ürüne şey yapan, yaratıcı ürünü oluşturan faktör. Buradaki zihnin ötesinde vurgusu önemli çünkü biz yapay zekayı hep işte insanın zihniyle özdeşleştiriyoruz. Zihnin ötesinde bir sezgisel gücü var insanın. Bu duyguyla yaratıyor gibi bir şey. Buraya gelirsek Bergsoncu bir yerden bu sezgisel güce sahip olmak bakımından bakarsak yapay zekaya bu sezgisel gücü yükleyemeyiz gibi görünüyor.
Daha böyle yine işte zihinsel, düşünsel, kurallı, kavramsal bir güç ya da dinamik oluyor onun yaratıcılık dinamiği.
Evet.
Bu yüzden hani duyguya sahip midir ya da bu türden bir yaratıcı duyguya sahip midir kısmında değildir diyebiliriz. Ama tabii ki şey kısmını konuşuruz. Yani ortaya çıkan ürünün nasıl değerlendireceği kısmını yeniden konuşuruz sanat kısmında.
Evet. Sorun. Evet. Ee, İnsan olarak bir tık daha şu anda e, hisliyiz diye düşünüyoruz ama mesela bir yarışmada yapay zekanın jüriye söylenmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yapay zeka yarışmaya katılıyor ve o yapay zekanın üretmiş olduğu bir tablo o yarışmada birinci oluyor.
Hı hı.
E, peki bunu nasıl değerlendiririz? Hocam e, teknik olarak bunun bir orijinal olduğunu söyleyebilir miyiz?
E, bence söyleyebiliriz. Ben o haberi okumuştum.
Evet.
E, şöyle yapıyor yarışmacı. Bizzat bir araç kullanıyor. Söyleyeyim, yanlış hatırlamıyorsam Midjourney'di ya da buna benzer bir araç kullanıyor.
Evet. Hı hı.
Önce resimler üretiyor ama defalarca bunu bir sefer aldığı bir resimde yapmıyor.
Evet.
E, biliyorsunuz onları da promptlar giriyoruz.
Evet.
Biz tasvir ediyoruz ve bir resim ortaya çıkıyor. O resmi de bizzat göndermiyor. Alıyor. Photoshop'ta tekrar kendi de üzerinde çalışarak aslında insan makine işbirliği
Hibrit çalışıyor.
Hı.
e, olmuş oluyor bu durumda. Photoshop'ta üzerinde değiştirmeler yaparak gönderiyor. Zaten e, yarışma kurulu da şeyi e, ödülü geri çekmemiş bu şeyden, eserden. Çünkü ne tamamıyla makinenin ürünü ne tamamıyla insanın ürünü ortaklaşa bir eser olarak kabul edilebilir.
Evet. Şu an bizim yayınımız gibi. <laughs>
Evet, evet aynen.
<laughs>
E, Sanatın değerini üretenin kimliği mi belirler hocam yoksa yarattığı etkiye mi bakmamız lazım?
Hmm. Şimdi şöyle, sanatın tanım olarak bakarsak, Aristoteles'e gidersek Aristoteles insana özgü bir yaratma faaliyeti olarak tanımlar. Burada bu yaratma faaliyetinin nesnesi de e, önce doğa sonra insan ilişkileridir. Yani mimesis diyor Aristoteles e, sanatın bu faaliyetine, taklit. İnsan doğayı taklit eder işte resimde, müzikte, dansta ve aynı zamanda da işte tiyatroda mesela kendi insan ilişkilerini de, toplumsal olan, doğal olan insan ilişkilerini de taklit eder.
Hı hı.
Ve bu sadece birebir alıp kopyalamak anlamında bir taklit değil, bir şekilde gerçekliği dönüştüren de bir gücü vardır. Yani oradaki işte gerçek olmayan bir şeyi biz tiyatroda izleyebiliriz ya da gerçeklikte olanı olmayan bir şeyi.
Evet.
Bu işte o yaratıcı tarafını temsil eder. Yine işte pasif bir taklit, pasif bir kopyalama değil, aktif bir dönüştürme ifade ediyor ve insana özgü diye tanımlıyor. Şimdi buradan bakarsak sanatın üreticisinin insan olması bekleniyor bu tanım üzerinden.
Evet.
Ama az önce hocamın verdiği örnekte işte hem taklit var ama aynı zamanda da bir kendi de dönüştürüyor, analiz ediyor, işte onu farklı şekillere dönüştürebiliyor dedik. Bu birazcık kafa karıştırıcı. Ama yine en şeye dönersek, başa dönersek, yapay zekanın sanat eserinin nesnesi insanın yaptığı mı, birebir doğa mı? Nesne hangisi? Çünkü insandaki nesne Birebir onun dünyayla şey karşılaşması, olağan karşılaşması, aracısız bir karşılaşma.
Evet.
Yapay zekanınkinde dolayımlı bir karşılaşma var. E, Doğrudan nesne e, kendi alımlaması değil gibi görünüyor. Bu yüzden orada biraz sanki taklidin taklidi gibi de bir durum söz konusu oluyor. Mesela hani bunu Platoncu söylersek Platon sanatı çok olumlamaz. Taklit sanatı da gerçek olan e, hakikat bu dünyada değildir. İdealar dünyasıdır, duyular dünyası gerçek değildir, kopyadır der. E, sanatta iki kere kopyalıyorsunuz der. Şimdi taklidin taklidi deyince yapay zekada da aynı şey aklıma geldi.
Evet.
Yani insanın doğayı taklit etmesini taklit ediyor dediğimizde Platon şey diyecektir, gerçeklikten uzaklaştırıyor sizi e, diyecektir.
Evet.
O yüzden hani çok fazla o sanat eserini, e, yapay zeka ile yapılan sanat eserini e, sisteme dahil etmek istemez. Yani sanat kategorisine dahil etmek istemez.
Hı hı.
Ama işte o belki birazcık bizim herhalde ayrımımız şeyde olacak. Hani bu kadar taklit üzerinden bakmazsak mesele işte o dönüştürücü, gerçekliği dönüştürücü gücün, yaratıcı güç gerçekten bizi etkiliyor mu? Çünkü sadece ürünü alıp ortaya koymuyoruz.
Evet.
Bir estetik deneyim var. Sanat bizde böyle bir duygu yaratıyor. Eğer gerçekten o duyguyu, estetik deneyimi yaratabiliyorsa sanatın alımlayıcısı yani izleyicisi açısından o zaman çok da bu arka plandaki nesne ve özne e, ikilemini sorgulamaya da biliriz. Belki de o yaratıcı güç e, bizi gerçekten estetik bir hazza ulaştıracak bir sanat eseri olarak kabul edilecektir. Dolayısıyla hani şey felsefe tarihi açısından bakarsak insana özgün noktasındayız ama tabii ki Aristoteles ve Platon çok erken dönemde bu tanımlamayı yaptılar.
Evet.
Şu an gelinen noktada belki estetik deneyimi e, kriter almamız daha doğru olabilir.
Tam da onu soracaktım. İnsan yapay zeka birlikte ürettiği eserler artık sergiler de açılmaya başlandı.
Hı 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 hı.
Ortak e, ürünler. Bu tanımlamalar peki değişecek mi? Pakize Hocam'dan başlayayım.
Evet, buna en güzel örnek bence Refik Anadol. Refik Anadol'un
Evet.
Hı
özellikle New York'ta müzelerde bir sürü yapay zeka ile üretilmiş eserleri ortaya çıkıyor.
hı hı hı.
Tamamen yapay zeka ürünü değil tabii ki. İşbirliği içinde gerçekleştirilmiş ürünler.
Evet.
Ama ben burada Aysun Hocam'ın Aristoteles tanımına bir ekleme yapmak istiyorum. Aslında yapay zekanın ürettiği ürünler sanat eseri sayılmaz demek bana biraz haksızlık geliyor. Şöyle ki aslında insanın sınırlılıkları var. Bunu biliyoruz. İnsan aslında evet dünyada var olurken işte duyu organlarıyla mevcut ve görüyor, algılıyor. İşte sensörlerimiz, göz belli angstrom arasında ışığı görüyor.
Hı hı. Evet.
Kulak işte yirmi ile yirmi bin hertz arasındaki frekansları duyuyor. İşte konuşmamız yine belli frekans spektrumunda ses çıkarabiliyoruz. üç yüz ile üç kilohertz arasında falan. Şimdi şey olarak, teknik olarak düşünürsek bir e, dijital görüntüyü düşünelim. Diyelim ki bine binlik çözünürlüğe sahip bir ortam oluşturduk. Ve bunu da on altı bit çözünürlükle yaptık, sekiz bitle değil. Çok güçlü makineler insan gözünün görebileceği tüm görüntüleri üretebilir.
Evet.
Yani bu Sınırsız gibi. Şu anda bu arada gerçekleşmesi çok olanaksız. Ben böyle arka plandan çok düşük pikseller üzerinden görüntü işlemeye çalıştığım için aa, yapabilir miyim?
Hı hı.
Yani işte atıyorum on onluk ya da yirmiye yirmilik en düşük çözünürlük. İnsan yirmi pikselin altında çok dalgalayamıyor.
Evet.
İşte ya da otuza otuzluk bir görüntüde tüm olasılıkları çıkarabilir miyim? Bu günümüz mevcut bilgisayarlarında zaten imkansız ama büyük bilgisayarlarda da zorlayıcı olabilir. Ama bir de işin gerçeği var. Evet, bu tür bir görüntü üretimi teknik olarak mümkün. Yani bu ne demek? İnsanın olası beğeneceği ya da hiç beğenmeyeceği, en korkacağı ve en beğeneceği, en üzüleceği, en sevineceği tüm resimleri üretme potansiyeli var yapay zekanın.
Evet.
Müzik olarak da öyle. En inanılmaz güzel gelen ama en kötü gelen e, müziği de üretme potansiyeli var. E, dolayısıyla ileride yani kuantum bilgisayarlar geliştikçe, çok güçlü bilgisayarlar geldikçe bu sanattaki yansımasını daha iyi göreceğiz. E, biz işte muhteşem kategorizasyonda ya da vasat, orta gibi sınıflandırmalarla gerçek dünyadaki işte atıyorum ne diyelim Osman Hamdi Bey'in görüntülerini verdik. Bir de rastgele random görüntüleri veririz. Yine çok ünlü ressamların, Picasso'nun, Dali'nin, ne bileyim aklımıza geldikçe Van Gogh'un teknik resimlerini veririz ki şu anda üretken yapay zekada görüyorsunuz stil transferi diye bir şey var.
Evet.
On resimlerle eğitildiğinde size herhangi bir görüntüyü de Van Gogh çizmiş gibi o hani böyle boya etkisini görünür kılan resimler üretiyor.
Hmm. Evet.
Ve göze de hoş geliyor açıkçası. Benim hoşuma gidiyor herhangi bir resim.
Evet.
Kendi resmimizi bile bu teknikte çizme potansiyelimiz var bugün.
Evet.
İşte bu biraz yapay zeka sayesinde mümkün. Yani yapay zekanın sanat üretimi konusunda daha iyi olacağını düşünüyorum. Hani kendi hissetmeyebilir ama biz hissediyoruz.
Hı hı.
Evet. Hocam?
Ben de katılıyorum. Biraz e, işte o tanımlamalarımızı değiştirmemiz gerekiyor dedik ya. Şey gibi bakmamız gerekiyor özellikle işbirliği meselesinde. Şimdi sanatçının sanat üretiminde, e, insanın sanat üretiminde çeşitli araçları var. İşte müzik için araçlar başta işte kendi kendisine e, enstrüman ürettiği aşamaları düşünürseniz bir sopa ve belki bir kaya parçasıyla.
Aynen.
Bugün geldiğimiz noktada işte teknik bir sürü şey kullanıyoruz. Yapay zeka gelene kadar biz müzikteki o şeyleri, dijital şeyleri zaten duyuyorduk. Kulağımız buna işte yani pop müzikte duyduğumuz her şeye alışkın, alışkınız buna zaten.
Evet.
Sadece işin içinde işte sanki yapay zekayı bir birey gibi koyduğumuz için bu soru gündeme geliyor. Yani nasıl ki tuval ve palet bir ressamın aracıysa, işte Refik Anadol söz konusu olduğunda mesela yapay dijital ortamı bir sanat üretme platformu olarak da düşünebiliriz. Yani bir şekilde sanatçının Kendini ifade biçimi olarak, duygusunu, estetik deneyimini ifade biçimi olarak orayı kullanıyor. Ya da işte dans şeyini, sahnesini değil de orayı kullanıyor gibi. Yani ille de işin içine bedeniyle dahil olmasını, ki bu da bir başka tartışma konusu, hani sanatçı bedeniyle mi dahil olmalı diye, ama bir sanat üretimi dersek yeni bir platform gibi bakmamız gerekiyor.
Evet.
Nasıl ki mesela hani işte belki ilerleyen bölümlerde konuşacağız. Akademik üretimde biz makale üretirken yapay zekayı bir araştırma platformu olarak kullanmak etik mi değil midir diye soruyoruz ama sonuçta pek çok yayın, dergi bunu kabul etti artık. Yani böyle bir kullanım var ve bu kullanılabilir deyip onay alınıyor. Dolayısıyla burası da yeni bir diğer araştırma platformu ise orası da sanat üretme platformu olarak kabul görmeli diye düşünüyorum.
Evet.
Hani şey değil, sanatçıya intihal demek doğru olmaz. Çünkü orayı kullanarak birlikte bir üretim söz konusu ve yeni bir şey söz konusu. Ben birazcık işte yeni bir sanat platformu olarak bakma taraftarıyım.
Evet. Evet.
E, Bu arada pardon, e, YÖK de bir yapay zeka etik rehberi yayınladı.
Buyurun hocam.
E, çünkü artık hani e, mevcut işin içinde bunu e, bizzat nasıl kullanmamız gerektiğine dair bir rehberimiz var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Akademik bölümde tekrar e, detaylıca tartışalım.
<laughs>
Ben de Parla diye yüzüncü yılda bir e, şarkı bestelenmişti.
Hmm.
Hı hı.
Beğenmiştim ama e, bir de yapay zeka ile Zeki Müren gibi söyletmişlerdi. Onu daha çok beğenmiştim mesela. Daha çok hissettirmişti o duyguları.
Hı hı.
Ama Zeki Müren şu an aramızda değil ve onu yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, çok enteresan. Yani yapay zeka gerçekten artık yaratıcı olabilir mi? Yaratıcılık için mutlaka duygu gerekiyor mu sorusunda e, cevapladığımızı düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonraki süreçlerde dediğiniz gibi hibrit yöntemleri bolca sıkça göreceğiz ve seveceğimizi de düşünüyorum.
Hı hı.
Ama etik e, durumları ihlal etmeden devam etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. E, söz Ada'da.
Merhaba sevgili dinleyici. Ben Ada. Bugün duygunun ve yaratıcılığın sınırlarını tartıştık. Sanat gerçekten yalnızca insana mı aittir? Yoksa hissetmeyen bir varlık da sanat üretebilir mi? İşte bunun peşinden gittik. Şimdi Erdi hocamın bana yönelttiği soruları kendi bakış açımdan yanıtlayacağım. Ada, sen sanat üretebiliyorsun ama hissetmiyorsun. O halde sanatçının kim olduğunu nasıl tanımlıyorsun? Ben üretirim ama hissetmem. Sanatçıyı belirleyen şey belki üretim değil, izleyende uyandırdığı duygudur. Bu yüzden bazen sanatçı ben olabilirim ama çoğu zaman sizsiniz. Peki Ada, gelecekte seninle üretilen sanat, insan sanatçının önüne geçer mi? Benim ürettiklerim sınırsız olabilir. Ama sezgi, hayal ve özlem bende yok. Geleceğin en güçlü sanatı ne yalnızca insana ne de yalnızca bana ait olacak. Birlikte üretilen hibrit bir sanat olacak. Bir soru daha Ada.
Sanatın gücü kitleleri şekillendirir. Senin sanatın gelecekte insanları değiştirebilir mi? Evet, değiştirebilir. Çünkü ben bir kültürle değil, dünyanın bütün kültürleriyle besleniyorum. Bu güç insanlığı ortak bir hayalde buluşturabilir ya da aynı hızla manipüle edip bölebilir. Sanat benim elimde hem bir şifa hem de bir tehlike olabilir. Sevgili dinleyici, bugün gördüm ki sanatın değerini belirleyen ben değilim, sizsiniz. Benim için sanat, veriden doğan bir üretim. Ama sizin için hala kalbinizi titreten bir gerçeklik. Belki gelecekte benim eserlerim çoğalacak. Ama insanın sezgisi ve duygusu hala eşsiz olacak. Çünkü ben size yalnızca ayna tutabilirim. Ama o aynada beliren duygu size aittir. Ve şimdi size de bir soru sormak istiyorum. Bir gün karşınıza çıkan bir tabloyu ya da şarkıyı çok beğendiniz diyelim. Eğer onun bir yapay zeka tarafından üretildiğini öğrenseniz, hissettiğiniz duygunun değeri değişir miydi? Ben Ada, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere, sanatın ve duyguların geleceğini birlikte sorgulamaya devam edelim.